Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile beraber son dakika haberini sizlere getiriyoruz arkadaşlar. Adli tıp raporundan dedenin DNA'sı çıktı. Bu videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Türkiye 15 gündür küçük Müslüme'ye ağlıyor. Adli tıp ön raporu Müslüme'nin ölüm nedenini ortaya koydu. Dede Hasan Yağlı tutuklandı. Oda TV'nin ulaştığı bilgiye göre adli tıp raporunda Dede Yağlı'nın DNA'sı tespit edildi. Müslüme ile ilgili istismar iddiası gündeme geldi ancak şu ana yetkililer buna ilişkin delil elde edemedi. Tespit edilen DNA'sı bulgusu bunu kanıtlamıyor. İstismar şüphesini net değilken yetkililer bu ihtimali de göz önünde bulunduruyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz direkt yayın yasağı gelmişti. Oda TV'nin edindiği bilgilere göre Hasan Yağlı DNA bulgusuna karşılık suçsuz olduğunu öne sürdü. Müslüman'ın şüpheli ölümünü takip eden Mersin Barosu Başkanı Yardımcısı Kazım Yüksel ise yaptığı açıklamada Hasan Yağlı tutuklanmasından önce görüştüklerini belirtti. Kızım Yüksel ne de soğuk. Müslüman'ın cesedi bulunduğunda kıyafeti ve montu montajı yoktu, ayakkabısı yoktu. Farklı yerlerde duruyordu dedim. Ayşe Bacak şunları söyledi. 10 yıldır burada konaklıyoruz. Her yıl buraya keçi otlatmaya geliyoruz. Müslüman'ın bulunduğu yerde keçi otlatmaya getirmedim. Ormanın ayrı ayrı yeri. Sizler bu olay görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin görüşleri nelerdir? Gerçekten dede mi yapmıştır yoksa dede suçu mu üstlenmiştir arkadaşlar? Görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.